Merhaba, bugünkü konumuz cari işlemler altında yer alan satıcı işlemlerinden borç çekleri ödeme bordrosu. Vermiş olduğumuz çeklerin takibinin yapılabilmesi adına ilk önce verildiğine dair sistem üzerinden giriş işlemlerinin yapıldığı ekrandır. Bordro başlık alanım ise seçmiş olduğum evrak şekline bağlı olarak çekin verildiği cariye ait bilgilerin girildiği sayfadır. Bu bilgilerin cari kartta tanımlı olması gerekmektedir. Hesap kodu üzerindeyken F dokuz kısa yol tuşu ile çıkan arama penceresinde ilgili cari seçildikten sonra cari kartımda tanımlı alanları başlık alanımdaki ilgili alanlarımı otomatik olarak dolduracaktır. Bordro kalemleri alanım ise bordro başlığında belirtilen cariye veya tedarikçiye ait bir veya birden fazla çekin veya çeklerin üzerinde yer alan bilgilerin kaydının yapıldığı ekrandır. Bordro kalemleri alanı üzerindeyken yön tuşlarından aşağı yön tuşuna tıkladığımız takdirde açılan ilgili boş satırda çek üzerinde yer alan vade tarihi, çek numarası, tutar bilgisi, döviz bilgisi, banka kodu üzerine gelip F dokuz kısa yol tuşu ile açtığım arama penceresinde ilgili banka seçilir. Sonra sistem üzerinde banka kodu belirlenir. Yine F dokuz kısa yol tuşuyla ilgili bankam seçilir. İlgili banka seçildikten sonra bankanın şubesi seçilir. Birden fazla borç çeki kaydı yapmak istiyorsak yine yön tuşlarından aşağı yön tuşuna tıklayarak birden fazla çek kaydı yapabiliriz. İşlemimizi tamamlamak adına C T R L S kısa yol tuşuyla veya menü çubuğunda yer alan kaydet butonuyla işlemimizin kaydını yapabiliriz.
Kayıt işlemimiz bittiği takdirde muhasebe fişimiz otomatik olarak oluşacaktır. Ekranımızın sağ alt tarafında yer alan toplam alanım ise girmiş olduğum evraka ait tutar, ortalama, ortalama vade tarihi gibi bilgiler yer almaktadır. Risk alanım ise başlık alanında seçmiş olduğum cariye ait riskimin borç alacak bakiye bilgileri yer alır. Bu alanı aktifleştirmek için C T R L R kısa yol tuşunu veya menü üzerinde yer alan risk durumunu göster butonuyla sağlayabilirim. Cari hareket alanım ise girmiş olduğum evraka bağlı olarak carime ait çeklerin hareketlerinin listelendiği sayfadır. Yeni bir borç çeki ödeme bordrosu girmek istiyorsam menü üzerinde yer alan yeni veya C T R L N kısa yol tuşunu kullanabilirim. Bordro izleyici alanım ise çalıştır butonu veya C T R L J kısa yol tuşuyla aktif hale getirebildiğim ve daha önce kayıtlı olan tüm borç çekleri ödeme bordrolarının listelendiği alandır. Bu sayfanın sağ tarafı ise evrak, evrakın kalemlerini listelemektedir. İlgili evrak üzerinde herhangi bir değişiklik yapmak istiyorsam sol tarafta ilgili evrakın üzerine gelip çift tıkladığımda evrakı ekrana çağırdıktan sonra ilgili alanlarında değişiklik yaparak kaydet işlemimi gerçekleştirebilirim. Ancak yaptığım işlemi geri almak istiyorsam kaydetme işleminden önce iptal et butonuyla yaptığım işlemi geri alabilirim. Evrakımı silmek istiyorsam yine menü üzerinde yer alan sil butonunu veya C T R L D kısa yol tuşunu kullanabilirim. Evrakımın bağlantılı herhangi bir evrakı varsa ilk önce hiyerarşik sırayı takip ederek bulunduğu son evraktan geriye doğru giderek silebilirim. Bulunduğum evraktan bir sonraki evraka geçmek istiyorsam kısa yol tuşu F dört olan sonraki kayıt butonuna veya bulunduğum evraktan daha önce kaydetmiş olduğum bir önceki evraka geçmek istiyorsam kısa yol tuşu F üç olan önceki kayıt butonunu kullanabilirim. Borç çeki ödeme bordrosu bu şekilde.